Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün şey birinci sezon birinci bölümünü çekiyoruz. Bugün ekip toplandı. Şuna, şuna alıkoymayın lütfen. Bugün ara, arabada kalacaklar yirmi dört saat. Tamam, videoya geçelim. Bu arada gerçek ismim Baran. <laughs> Ya arabada bir gün kalacağız, topumu da getiremedim. Sen Mert. Kanka biliyorsun şey ben hiçbir şey taşımıyorum. Ya buranın en normali benim. <laughs> Sen Tuğçe. My God şu an. Neden? Çünkü zengin eşyalarımı unuttum. Ben de yemeği unuttum. Uyur gözer yine uyuyor. Lan kalk lan, kalk lan. Bir tokat atayım şuna ben. Bir, ben bir tokat atıp geliyorum şimdi. Uyan lan. Uyan uyan. Hmm, ne oldu ya? Tamam uyu. Kalk. Uyu. Kalk. Uyu. Kalk. Uyu. Bir saat sonra. Uyumuyorum ya. Taş bu ben. Sabah yeni uyandım. O zaman günaydın. Şaka şaka, kahvaltıdan önce uyanmıştım. Hı. Delirdi, delirdi, delirdi. Akşam. Ahmet. Sen bunu sabah tokat attın eşek ölüsü gibi yon dedin ama bu bu geri kalacak mı sandın?
Sabah.